Evet arkadaşlar, canlarım, TikTok'taki arkadaşlarım benim. Bugün Fransa Heykel Kalesi'ne gelmiş bulunmaktayım. Görüyorsunuz, arabamla geldim Almanya'dan. Böyle göstereyim. 600 kilometre Almanya burası. Burasında bir heykel var. Ne heykeli bilmiyorum. Büyük bir yer arkadaşlar. Böyle bakın görün. Süper bir yer arkadaşlar. Bütün insanlar burada. Bütün insanlar, canlar, her şeyler burada. Evet, burada parasıyla bisiklet kiralayabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, heykel kalesi. Evet, gördüğünüz gibi heykel kalesi. Ay yavrum ay. <laughs> Deve de yanında. Gördüğünüz gibi Fransa Heykel Kalesi'nden Ahmet Kayı, Yılmaz Güney seyri videosunu da çektim, atacağım zaten. Böyle göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi heykel kalesi. Evet. Şahane değil mi arkadaşlar, değil mi? Bakın görün heykel kalesini. <laughs> Ha, hani çocukluğumuzda biz derdik hani ya bu artistler nasıl gidiyor Fransa'ya falan filan derlerdi yani. Aynı o şeyler geldi aklıma ya. Ya dedim biz de gider miyiz oraya ya? Yani 10, 13, 14 yaşındayken yani, biliyor musun? Ha, Kemal Sunal diyor heykel kalesine gidelim, orada bir şarap içelim, şampanya patlatalım diyor. Aynı onun gibi. O aklıma geldi ya. Görüyorsunuz. Gördünüz işte. Evet arkadaşlar. Vay canına, vay canına, vay, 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 vay da vay, vay. Evet arkadaşlar, canlar, değerler. Heykel Kalesi'nden son görüntüler. Yolumuz uzak, yolumuza devam. Almanya'ya devam. Hadi arkadaşlar, canlarım, ciğerlerim, kurbanlarım benim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi son görüntüleri çekiyorum. Bayağı bir büyük yer. Arabamız burada. Bak, bu Alman plakası, bunlar da Fransa plakası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada aynı, burada hiç kural yok arkadaşlar. Burada nasıl bir şeyse hiç kural yok burada ya. Anlamadım ya. Ah yavrum Almanya. Ya tek saygılı insanlar ya Almanya'nın insanı. Trafikte. Başka şeyini diyemem. Sadece trafiği diyorum. Gördünüz arkadaşlar. Gördünüz. Gördünüz. <laughs> Gördünüz Almanya. Hoşça kal Fransa. Güle güle Almanya. Hadi canım. Hadi. Hey.